Mert açtı ortayı. Kaleci çıktı kalesinden. Ceza sahası dışarısından kaleyi yoklamak istiyor. Onur, bu arada gol geldi. İlk kaleyi yoklamada topu ağlara gönderiyor Onur. Evciyenikışla atağını izliyoruz. Ceza sahası içerisinde büyük bir tehlike, top ağlarda. Onur attı. Umut uzun bir taç. Devreye giren isim Ali. Onur. Ara pası içeriye doğru, top ağlarda. Can atıyor. Bir kez daha öne geçti Çalyayla. 2-1 yaptı skoru. Canbal. Murat. Uzun top. Hatta kaleyi denedi. Üstten az farkla dışarıya gidiyor. Başar. Pası geçmedi. Caner. Ondan da bir pas hatası var. Onur. Onur çekti sana. Onur ara pası müthiş. Can top ağlarda. Çok rahat bir gol. Canbal bir kez daha iki farka çıktı. Çalyayla'nın üstünlüğü. Murat bir çalım. Kaleyi karşısına aldı. Ara pasını da gönderdi. Hasan dışarıda. Elle müdahale. Yerde elle müdahale itirazları. Can tek hamlede indirdi, direğe çarptı. Çizgiden çıkıyor. Murat. Murat bir çalım. Murat. Sol tarafta Onur hareketli, o topla buluştu. Onur, Onur sağ çaprazdan. Az farkla dışarıya gidiyor. Can, Onur. Onur boşa kaçtı. Şimdi Onur bir çalım şık bir şekilde çevirdi geriye Mert, kaleci. Aslında Mert var. Mert ayak koyuyor. İleri noktadan bir taç kullanıldı. Hasan. Onur. Onur Katırcı. Başar. Kale karşısına aldı, vurdu. Seken top Gürkan yandan. Dışarıda.
İnan hocam. İnan hocam. Top ondan dışarı çıkıyor. Can döndü vurdu kaleci. Seken top savunma uzaklaştıramadı sonrasında dışarıda. Çevirdi bir kez daha Can'a. Pas kısa düşüyor. Tehlike var kale önünde. Can hala baskısı var. Döndü vurdu. Yandan dışarıya gitti. Taç kullanıldı. Ali yerden pası Mert. Kayrak müdahale var. Oyun devam ediyor. Onur asfaltla dışarıya gitti. Sarı kart geldi. Can kaleciyi geçemedi. Bir kez daha atak tazelemek istiyor Çalyayla. Onur pasını aktardı. Kenan asfaltla kaleci kurtarıyor. Kale vuruşu kullanıldı Ali. Uzun top Ali'den. Onur bıraktı. Can yerden gönderdi. Direğin dibinden dışarıya gidiyor. Umut. Umut pası hatalı noktaya. Yan abi. Onur'dan taraf. Başar. Başar ayağından fazla açtı. Kaybediyor topu. Ali. Çok şık bir pas Onur'dan. Ali kaleci Batuhan. Ali sıyrıldı. Kontra atak şansı. Onur bıraktı geri. Yine kalabalık geldi Çalyayla. Üçüncü gol şansı. Can. Sadece Umut var savunmada. Dördüncü gol geliyor. Ali attı. Rahat bir nefes aldılar. Son noktayı koyuyor Ali. Yine pozisyonu başlatan oydu. Ali. Ali'den yüksek top. Onur. Döndü sırtını. Onur kaleciyle baş başa. Onur attı, 5-1 oldu. Ve son düdük.